Gösteremiyorum çünkü ben oyuna başlamıştım. Grow Obby'deyiz ve <laughs> kendimi küçültmem lazım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi böyle büyüdü, böyle küçültebiliyorum. Noob orta boyumuzu şimdi gösterip buradaki obby'yi bitireceğiz. Evet. Noob obby <laughs> deyip on beş defa ölmüşlüğüm var. Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben de Sinan. Ali'nin ben yokum arkadaşlar.
Ama bugünkü oyunda yok.
Neden dersiniz, annem bana bir, bir süreliğine kızdı. O yüzden oynayamadığım için özür dilerim ama e, yarın oynayacağız beraber.
Kanka sen özür diyeme.
Tycoon. Tycoon.
Evet. Tycoon.
Go go.
Gençler ben şurada obi geçip gelsem mi yoksa geçmeyeyim mi gelsem? Merak ediyorum, biliyor musunuz? Yani keşke oyunda sınırsız can olsaydı ben bu obiyi geçip geliyorum arkadaşlar. Aynen sen bana sabır ver ya. Sen bana sabır ver. Tamam mı? Sen bana sabır ver, ben her türlü yerden geçeceğim. Tamam mı? Sen sadece bana biraz sabır versen. Bak ben şu obiyi tekte yaparım. Tekte tekte, anlıyor musun? Ya videoyu başlattım.
Yalan.
Ben yine kapatacağım, tamam mı? Gençler üzgünüm, ben şeyi kamerayı açmayı unutmuşum. Yani şu kadar yer geldim ve ben kamerayı açmayı unutmuşum. Ve gençler bu nereye koyuyormuş? Evet, bunu öğrendim az önce. Az önce şurada düştüm gençler. Çünkü biri böyle bırakmış kayıntı kayıntı. Ya ben şuradan geçiyordur ya. Geçemiyormuş. Bu küçük büyüme oyunu Grow Obby.
Yok.
Hihihi. Ayağım sizin cezanızı vermiyor ya. Allah sizin cezanızı.
Ali. Ali başa gelsene.
Evet.
Başta mısın? Tabii.
Evet gençler, şu anda yukarı çıkıyorum. Ve gençler gittim gidiyorum. Gidiyorum. Ha, düşebilirim. Çok az kaydı. <laughs> Ya neden ya neden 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 üstüm boş? Neden? Neden? Gelir misin? Ya en başına kadar çıksın da. Bu çıkarken ben çıktım. Yani çok az kaydı. Çok az kaydı ya. Yani ben oysa ki şeyde çekmiştim. Bak şurada. Bak ben şurada şey çekmiştim. Bak spa, spawn point. Ben spawn'ımı çektim, tamam mı? Spawn'ımı çeker çekmez düştüm, biliyor musunuz? Spawn'ımı böyle çektim düştüm.
Hem büyük hem küçük ol, parkur bitir panda ile Roblox.
Evet. Tam böyle çıktım mı? Çık çıktım böyle düştüm. Spawn point'imi daha çekmiştim, biliyor musunuz yani? O derece söyleyeyim yani ben size.
Evet arkadaşlar, kaydığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda bu bu masalardan geçiyorum. Keşke anneme de bir tane alsaydım gelmişken. Hmm, bence bu yerden geçeceğiz. Bu koyaymış. E bu koyay. E ya bu dünyanın en kolay şeyini mi yaptınız yani şimdi siz? E abi, e o nereden nasıl tutulmuyor? Nasıl tutulmuyor ya? Yani garip bir şekilde o nereden tutulmadı. Evet. Şimdi yine bakın bunlardan çıkıyor. Bir adam diyor ki bize iyi oradan yapacaksın. E tamam. E dünyanın en kolay obisi mi? Bu ne? Oyunu mu bitirdim? Gençler oyunu üç dakikada bitirdim ben. Kolaymış açıkçası söylemem lazım. Hatta sizin için bakın şuraya bir tane yol çıkıyorum. Çıkıyorum. Gençler. Yani yani o derece söyleyeyim yani kolay. Yani çabucak gelmeniz için hatta size yol bile çekiyorum o derece. Ya hepiniz gelin. Eğlenmeyin. Videodan zevk almayın diye size yol çekiyorum. <laughs> Ne kadar bir cani. O iyi ki yol çekmişim bakın gençler. İyi ki, iyi ki. İyi ki baksana. Çabucak yolun sonuna ulaştım yani. Baksana. Takır tukur takır. Bak bak giyiyorum hatta. Geldim bile. Şuradan spawnımı da çekeyim. Yani şimdi kaç Robux istediğine bakar mısın? altmış iki bin sekiz yüz Robux istiyor ya. Sizce ben onu ayırmayayım? Ayırmam. Çünkü Robux'um yok. Evet, bir tane kırmızı ayıdan yol çekeyim gençler. Ve gençler gökyüzüne doğru bir yol. Hemen gelin yani o parkurya uğraşmayın. Bu arada gençler oyunun en zor parkurun en başı koymuşlar. Evet, öyle bir şey olmuş. Şimdi gençler ben sizin hemen uğraşmanız için yol çekiyorum. Yani gene kendim için falan çekmiyorum kesinlikle. Sizin için çekiyorum. Şuna da geleyim hatta. Gelsene ya. Oğlum neden gelmedin? Ana. Ana gelmiyor. Oğlum gelsene. Oyun sonuna uğraşacaksın. Ana. Şöyle, şöyle kapatayım da. Gelemesen. Ana kız geliyor. Ana. Değişik dünya. Oyun ben oyunu bitirdim oyunu. Sen ne yapıyorsun ay ya? İki saat gençler orada uğraştı gençler. Anca geliyor. Anca beraber kanca beraber diye boşuna dememişler. Biraz da sarı çekeyim gençler. Yani bu arada benim en sevdiğim renk yeşil sarı. Bunu, bunu soru cevapta yapacağız. Yani ben canlı yayın açacağım bir elli bin like'da falan ya da bir milyonda falan, tamam mı? Şimdi ben diyeceğim ki size benim en sevdiğim renk ne? Ona göre Robux vereceğim gençler size. Tamam mı? dört dakika daha videomuz devam edecek gençler. Sonra videoyu bitireceğim. Şu anda yani öyle eğlencesine konuşmayı çekiyorum. Yoksa yani video devam etmez. Şu anda bitmişti. O şekilde söyleyeyim gençler. Yani gençler, yani oyunun obisi kısa. Gençler bu arada gençler şunlarda da şunların bir hilesi var gençler. Bunlarda da bakın doyu görmüş olduğunuz gibi içi. Doyu. Bunun da içi doyuyor. Ama gençler şu mavinin içi doyu değil. Bakın. Ya, yani buranın hilesi de bu. O buradan geleceksin kardeş. Yani buradan gelecektin şapşik. Yayınmayanlar diye çarpama atayım. Aa bu da buymuş. Mavi ocak mavi. Mavi. Mavi ocak acaba. E ben nasıl öldüm? <laughs> Ya kendimi dev yaparak öldüm. Hatta dev olarak da birazcık gezeyim. Ne dersiniz? Diyecektim de. Ben neden tekrar buraya spawn point çektim? Gene oyunun spawn point çekişi biraz değişik. Evet. Şimdi gene ben... Ya kanka ya. Ya böyle şey mi oldu ya? Baksana. Bak bak gidemiyorum o derece yani. Şuradan bakın çıkayım. Çıkayım he. Çıktım. Şimdi yani gençler benim işim dümdüz yürümek. <laughs> Ne kadar basit değil mi? Çok güzel değil mi ya? Gene oyunu be- beğendim. Sevdim de. Yani oyunun tadı tuzu güzel. Çok güzel. Yani oynanabilirliği mükemmel. Yani ister her şeyi yapabiliyorsun yani. O şekilde, o çeşit söyleyeyim. Şunları ayayım da gençler çok az şey koymuş. Öyle söyleyeyim, söyleyeyim gençler ben size. Yani gençler öyle ağım şağım bence bir şey yoktu gençler burada. Evet. Şimdi gençler videoyu birazdan bitiririm. Büyük ihtimalle. Buraya bir tane A harfi çizeyim. Tamam. Hop şuradan. Hop şuraya geleyim. Hop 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 hop. Hop. Evet gençler şuraya tam bir A harfi uymasa da. Evet gençler ölüyoruz bugün, nasılsınız? <laughs> Ya gençler orada ölmem gerekmiyor değil ya. Yani şey de yapabilirdim. Orada da şu patinaj yere basabilirdim. O çeşit söyleyeyim.
De gençler benim onları oraya koymam kötü oldu gençler. Şimdi ben sonsuz bir döngüye girmedim. Evet yani ben direkt çatır çatır buradan geçerim artık. Yani hatta oyunun en başına bir atsa umurumda bir olmaz yani. Çünkü en başından yapmaya garantim var mı? Var. Çünkü gençler şurada neler var görüyorsunuz. Ben takır tukur oradan geçerim. Ama gençler maalesef ki aa iyi ki bak. İyi ki bak. Ben çok zeki bir çocuğum. Neden biliyor musunuz gençler? Bakın buradaki kapı kapanmış. Ama ben ne yapacağım gençler? Ben ne yapacağım? Oraya yol dizmişim. Onu bitireceğim. Evet gençler her neyse. Oranın içinde bitirmek istiyorum gençler videomu. Oraya gireyim ve videom bitsin gençler. Yani gençler e, ilk o bir videomuzu da attık. Geek Tycoon videomuz dahi var. Öyle söyleyeyim. Bu videonun ismini Obi Küçül büyü Küçül ve büyü koyacağım gençler. Küçül ve büyü. Evet. Küçül ve büyü adlı bir videomuz olacak gençler. Ee, ben ben giremiyorum. Hi. Ben giremiyorum. Nasıl? Ben nasıl giremiyorum? E, gençler bir sıkıntımız var. Tek giriş yolu buradanmış. <laughs> Evet ve gençler ben üst kattan da giremiyorum. Benim dokunduklarım mı siniyor? Gençler ya sıkıntı. Her neyse gençler. Başka yapamayacağım için üzgünüm. Yani bu videonun ismi küçük ve büyük koyacağım. Görüşmek üzere. <laughs> Ya fazla büyüdüm dur. Evet gençler. Şöyle de bir hobimizi gösterebilir miyiz? Gösteremeyiz tabii ki. Şöyle gideyim. Şu kapı açacağına kadar diyecektim de açayım bu ihtimalle. Gençler işte dev oldunuz mu böyle gözüküyor. Cüce oldunuz mu böyle gözüküyor. Yani bakın cüce olarak gezeyim. Daha hızlı koyuyor çünkü. Hop. Yani gençler şu anda gezeyim. Obi koyacağım genç. Ama ben şuraya çıkacağız. Oyum ya. Ya bu nasıl bir şey ya? Ha tamam. Düşüyormuş. Evet gençler. Görüşmek üzere.